Bir varmış bir yokmuş. Çat Çat adında kıpkırmızı bir acı biber varmış. Acı biber Çat Çat domates, soğan, fasulye ve pek çok sebzeyle beraber bostanda günlerini geçirirmiş. Bazen yanlarına hayvanlar da gelir, hep birlikte sohbet eder, dertleşirlermiş. Ama acı biber Çat Çat'ın kötü bir özelliği varmış. Arkadaşlarıyla konuşurken sözlerine hiç dikkat etmez, hep onların kalbini kırarmış. Günlerden bir gün acı biber Çat Çat her zamanki gibi dalında sallanarak etrafı seyrediyormuş. O sırada Kirpi Topik'i görmüş. Topik Hanım telaşlı telaşlı kendisine doğru geliyormuş. Topik'in yüzünden çok üzgün olduğu anlaşılıyormuş. Kirpi Topik Çat Çat'ın yanına gelince, "Ah Çat Çat, yavrumu buralarda gördün mü? Beni beklemesini söylemiştim ama bıraktığım yerde yok." Acı biber Çat Çat sert bir sesle, "Yavruna sahip çıkmazsan böyle olur. Kim bilir nereye gitmiştir. Onu zor bulursun, zor." Kirpi Topik zaten üzgünmüş. Çat Çat'ın sözleri onu daha da üzmüş. Ne yapacağını bilememiş. O sırada tavşan çift dişi görmüş. Çift diş küçük kirpinin elinden tutmuş. Ona doğru geliyormuş. Kirpi Topik hemen yavrusunun yanına koşmuş. Onu kucağına almış. Çift dişe teşekkür ederek yoluna devam etmiş. Ama Çat Çat'ın söyledikleri hala aklındaymış. O sırada şair salyangoz Pare'yi görmüş. Pare bir ağaca dayanmış, elindeki defterden şiir okuyormuş. Kirpi Topik onunla dertleşmek istemiş. Hemen Pare'nin yanına gitmiş. Ona olanları anlatmış. Çat Çat'ın kendisini çok kırdığını söylemiş. Şair Pare
Sen ona bakma Topik Hanım. Ben onunla konuşurum. Yaptığı hatayı anlar demiş.
daha sonra şair Pare acı biber Çat Çat'ın yanına gitmiş.
Selam ey acı biber çat çat. Sözlerin Topik Hanım'ı çok üzmüş. Neden onun kalbini kırdın? Yazık değil mi?
Acı biber çat çat şair pareyi süzmüş. Kardeşim, senin başka işin yok mu? Sen git şiir oku. Diye kaba bir cevap vermiş. Acı biber çat çatın kabalığı şair pareyi çok üzmüş ama bir şey dememiş. Mutsuz mutsuz kirpi Topik'in yanına dönmüş. O sırada onları izleyen yeşil soğan tazecik Topik ile parenin yüzlerinin asık olduğunu görünce
Hayırdır, ne oldu size? Neden bu kadar üzgünsünüz? Diye
Kirpi Topik ve salyangoz pare bir ah çekmişler. Acı biber çat çatın sözlerine üzüldük demişler ve olanları anlatmışlar. Yeşil soğan tazecik
Acı biber çat çat yine mi kırıcı konuştu? Artık bu davranışının kötü olduğunu anlamış lazım. Anlamış lazım.
daha sonra tazecik dallarını uzatarak çat çatı seslenmiş.
Çat çat kardeş, söylediğiniz sözler arkadaşlarının kalbini kırıyorsun. Farkında değil misin? Yaptığın, yaptığının diye tam da...
Tam devam edecekken acı biber çat çat tazeciğin lafını kesmiş. Öf, ne kadar da pis kokuyorsun. Sen bana laf söyleyeceğine git güzel kok. Üf. Yeşil soğan tazecik acı biber çat çatın sözlerine çok, üzü- çok üzülmüş. Gözleri dolu dolu olmuş. Hemen dallarını çekerek arkadaşlarına çat çatın söylediklerini anlatmış. Arkadaşları da bu duruma çok üzülmüşler. Şair Pare,
Ne zaman acı biber çat çatla konuşsak kalbimizi kırıyorlar. Artık onunla konuşmayı hiç canım istemiyor.
Kirpi Topik ve Yeşil Soğan tazecikte salyangoz pare gibi hissediyorlarmış. Hiçbirinin içinden acı biber çat çatla konuşmak gelmiyormuş. Çat çatın Kirpi Topik, şa- şair Pare ve Soğan Tazeci'ye söylediği sözler tüm bostanda duyulmuş. Herkes çat çata kızmış. Artık onunla kimse konuşmuyor, dertleşmiyormuş.
Acı biber çat çatsa neler olduğunu farkında bile değilmiş. Yanından geçenlere her zamanki gibi laf atmaya devam ediyormuş. Sonra yavaş yavaş hayvan arkadaşları onun yanından geçmez, sebzeler de onunla konuşmaz olmuşlar. Acı biber çat çat yalnızlıktan sıkılmaya başlamış. Bir sabah Kirpi Topik bir ağlama sesiyle uyanmış. Etrafına bakmış, herkes uyuyormuş. Nereden geliyor ki bu ses? Topik Hanım sesin nereden geldiğini öğrenmek için dışarı çıkmış. Bir de ne görsün? Acı biber çat çat hüngür hüngür ağlıyormuş. Topik hemen acı biber çat çatın yanına gitmiş. Ne oldu kardeş, niye ağlıyorsun?
Tek başıma tüm gün canım sıkılıyor. Kimse benimle konuşmuyor. Neden acaba?
Kirpi Topik şefkatli bir kirpiymiş. Çat çata kırgın olsa da yardım etmek istemiş. Ee çat çat kardeş, yanına gelenlerin, seninle konuşanların hep kalbini kırıyorsun. Onlar da artık seninle konuşmak istemiyorlar. Acı biber çat çat arkadaşlarını bu kadar üzüldüğünün farkında değilmiş. O anda neden kimsenin kendisiyle konuşmadığını anlamış. Pişmanlıkla
Ben şimdi onlara kendimi nasıl affettireceğim?
Kirpi Topik acı biberin haline acımış. Hemen gidip arkadaşlarına çat çatın çok üzgün olduğunu, onları çok özlediğini söylemiş. Bunu duyan bostandaki tüm hayvanlar koşa koşa gelmişler. Sebzeler de acı bibere doğru dönmüşler. Herkesin toplandığını gören Çat Çat hepsinden özür dilemiş. O günden sonra acı biber Çat Çat arkadaşlarıyla iyi geçinmiş. Onlarla tatlı tatlı sohbetler etmiş. Arkadaşları da onu hiç yalnız bırakmamışlar.